Tamam, anı anlat demişsiniz, hemen giriyorum. Fen Lisesi'nin yurdundan nasıl kaçtığımızı ve bir çiğ köftecide nasıl kaldığımızı anlatıyorum. Let's go. Hangi fen lisesi olduğunu söylemiyorum, olay da çıkmasın. Şimdi biz hepimiz kendimize evci yazdırdık, tamam mı? Bir grup insan. Ondan sonra gittik çiğ köftecide kalmaya başladık. O sırada bir arkadaşımın sevgilisi oradaydı. Benim de sevgilim oradaydı. Ve sonra o arkadaşım benim yurttaydı. Tamam, dedik benim bir şekilde yurttan kaçmam lazım. Ve Fen Lisesi'nin yurdundaki en efsanevi olaylardan birini yaptı. Yorganları iplerle bağladılar, tamam mı? Kaç kişi e, bu şeylere, bornoz iplerine vesaire. Sonra da İkinci kattan iplerle sarkıtarak bir ajan gibi duvardan indi ve yurttan kaçtı. Tabii ondan sonra çiğ köfteciye geldi. Biz çiğ köfteci açtık. Çiğ köfteci yok. Biz orada sandalyelerde uyumaya çalışıyoruz. Bir yandan etraf buz gibi. Kışın oluyor bu. Etraf buz gibi. Neden böyle bir şey? Yani sıcacık yatağında yatmak varken neden böyle bir şey yaparsın ki? Ve çocuk gerçekten bornoz ipleriyle yurdun salonundan kameraların ortasında sarkarak yurttan kaçtı. Yanımıza geldi. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi okula gittik. Oradan da şey yaptık. Şimdi yurtlarda şöyle bir durum var. Ne zaman bir şeyler yapmak istesen, eğlenceli vesaire, kendini evci yazdırıyorsun, yurda gitmiyorsun. Aslında dışarıda kalıyorsun veya arkadaşına kalıyorsun. Biz de böyle bir şey yapmıştık. Mesela birine mi kalınacak? Evciyim. Evci de çok enteresan bir kelime. Evci. Evci man. Süper kahraman gibi. Evcimen. Eve mi ihtiyacın? Neyse. Neyse. Gerek yok bu şeylere. Ya çocuk geldiğinde şok olduk. Çünkü böyle bir şey yok. Anladın mı? Bornoz iplerini bağlayıp kendini sarkıtmak nedir? Bak bu da anı videosu. Şimdi normalde anı videolarını evde daha rahat çekiyorum. Tamam, dışarıda çok anı videosu rahat rahat çekemiyorum ama çok istediniz diye çektim. Let's go, let's go, let's go.